Açık değil mi şu an?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Roblox oynayacağız.
Lerler e, Roblox oynuyoruz.
Arkadaşlar yirmi beş abone yüz like gelirse yüzümüzü gösteriyoruz. Şimdi ne oynayalım? Ve Muhammed Efe karşımızda. Muhammed.
Bak, ben Muhammed Efe arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oynayalım? Arkadaşlar.
Bence yorumların şey size nasıl hitap etmenizi yazalım.
Arkadaşlar yüz like, ay, diğerki videoya yirmi beş like gelirse he, ne yapıyoruz?
Yüzümüzü.
Fiji, ay, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yüz iki yüz kupa kasmalık oynuyoruz ve bir saat videomuz olacak. Ve arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Dur ben ben arkadaşlara bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an biraz sessiz konuşmamız lazım çünkü şu an ablam odada üniversiteye ay, üniversiteye çalışıyor. Şey haftaya bitiyor sınavları. O yüzden o zamana kadar e, şey sessiz olmamız lazım.
Lütfen şey yapın. Neydi ya?
Ne?
Lütfen sessiz olun ve videomuzu beğenin ve dua edin. Ablasının dua.
Ay yanlış yere gittim.
Yanlış yere girmiş Muaz.
Hiç oynamadığımız bir oyun oynayalım çünkü sıfır, sıfır. Her şeyin sıfır olması lazım. Video çekiyoruz ya.
Tamam.
Çok farklı.
Arkadaşlar ya.
Çok farklı bir oyun oynamamız lazım. Sonic oyunu. Aa, şu. Sonic ve Cappuccino Assassino.
Arkadaşlar. Ne oynayalım?
Backrooms.
Bu.
Backrooms.
Bu bu.
Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur'dan kaç ee, hayatta kal.
Onu sonra oynarız arkadaşlar.
Hayır şi- şimdi oynayalım.
Bunu oynayalım ilk.
Batu ya.
Super Hero Project.
Ama sen bunu istiyorsun ya, biraz bunu oynayalım. O Tung Tung Sahur'dan kaçmacayı da ben oynayacağım.
Tamam.
Bunu sen oynayacaksın.
Arkadaşlar bu neymiş ya?
Ne? Oyunun amacı ne?
Neyse boş verin, bundan çıkalım. Ve Tung Tung Sahur'dan kaç oynayalım.
Ama ben oynayacağım.
Hayır ben.
Ya Batu.
İlk ben sen başka bir oyun bul diyecektim ama. Arkadaşlar Sonic Tycoon yok olmaz. Ve Tung Tung Sahur oldu.
Ben Tung Tung Sahur'dan kaçmacayı ben oynayacağım. Ben oynayacağım Batu onu.
Tam Tung Tung Sahur'dan kaçmacıyı Muhammed Efe oynayacakmış arkadaşlar.
Muhammed de bana.
Gerçekten Muhammed diyorsun. Niye mu videoda Muhammed Efe diyorsun? Anlamıyorum ya.
Arkadaşlar sen bu Muhammed Efe'yi takmayın.
Ya Batu. Muhammed Efe deme bana. Muhammed de.
Arkadaşlar siz bu Muhammed Efe'yi takmayın bence.
Batu Yıldız.
Peynir kaş.
Aa ya da şu. Aa bu da güzel.
Oh ben bunu, ben Brookhaven oynayacağım.
Brookhaven.
Ya da Muhammed bir saatlik video çekiyoruz ya. Onu da yarın çekeriz.
Hmm.
Hep Roblox oynayalım değil mi arkadaşlar?
Evet. Eskiden hep sizinle şey bir tane çöp çöp işte çöp adamların savaşını oynuyorduk. Aç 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 aç.
Cheese, cheese ya. Cheese geliyor, cheese.
Aa, aa.
Cheese, cheese. Ne oldu, geliyor muyum?
Sus. Sessiz olmamız lazım. Çünkü siz onları öldürecek. La la la.
Cheese bizi öldürecek. Cheese öldürme lütfen bizi. Cheese, cheese.
Hmm.
Cheese, cheese.
Yine fake'ler. Ay.
Aa öldük. Arkadaşlar öldük.
Bence ölünce diğerine verelim. Şimdi ben oynayayım. Ne olur.
Muhammed iki iki.
Tamam. İki kere bir tane daha ölünce ben oynayacağım. Sonra ben iki kere ölünce sen.
Cheese, cheese, cheese. Arkadaşlar Muhammed Efe'ler fakir değil kesinlikle.
<laughs> Ya. Fakir değiliz. Tableti kim aldı o zaman bize? Nerede? Kim geliyor?
Cheese geliyor.
Ama Cheese'in sesi öyle mi?
O zaman tüm tüm sahur oyunu da ben ikimiz oynayacağız.
Tamam.
Brookhaven'da. Dur bir Muhammed, senin istediğin iki oyun, benim istediğim iki oyun.
Hı hı.
İlk benimkiler olsun.
Ama ölmeli oyun.
Arkadaşlar. Brookhaven benimki. Brookhaven'da daha iyi şeyler var. Ev falan çalıyorsun.
Ama ölme var mı?
Yok.
Ölme olsun.
Ver.
Cheese, cheese, cheese. Muhammed ben burada oynuyorum. Sen de burada oyna.
Heh.
Muhammed buraya koy.
Arkadaşlar şimdi ama sen eline almıştın.
Yo ben böyle oynuyordum.
Arkadaş Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum, sıra bende. Ee,
Muhammed Efe tabii ki de Roblox bilmiyor. Daha yeni oynuyor. Şaka şaka arkadaşlar. Muhammed Efe bizim evde oynuyor.
niye kapandı? Ben şu an basmıyorum, sana basma kafama. Basmıyor. Bu basmıyor.
Basarım ben ya.
Bas.
Muhammed var.
Heh. Ay ekran ters döndü. Cheese. Cheese.
Cheese.
Aa. Niye mi?
Arkadaşlar Muhammed Efe çok şey. Muhammed Efe birazcık birazcık şey galiba.
Yine aynı yere. <laughs>
Şey bence Muhammed.
Dur dur. Cheese.
Muhammed Efe birazcık geri zekalı.
Ben, ben korkuyorum ama korkuyorum.
Muhammed Efe bence birazcık geri zekalı.
Burada mı? Burada mı acaba? Yok. Ya Batu korkuyorum. Hem öyle laflar etmiyoruz biz.
Evet arkadaşlar, etmiyoruz Muhammed Efe dışında. Arkadaşlar bu oyunun amacı ne? Biz de oyuncu aile yerine Bakon yetmiş beşiz.
Oyuncu aileyi ben çok izliyorum. Batu da seviyor.
Yo ben sevmiyorum.
Seviyorsun. Sen, sen hep oyuncu aileyi izlemek istiyorsun Batu, yalan söyleme.
Yo ben mister Beast taşıyorum.
Oh. Oh.
Cheese. Cheese seni yakalarsın cheese.
Güvenli bölge mi güvendik?
Cheese seni yakaladı.
Aa!
Cheese seni yakaladı. Cheese seni yakaladı.
Camdan bakacağım. Evet.
Cheese seni yakaladı.
Bunu, bunu acaba kimler oynayacak?
Lan oradan gitme Muhammed. Arkadaşlar bir saatlik videomuzun Muhammed git git orada değil.
Burada mı? Burada mı? Burada. Hayır orada. Gördüm ya.
Orada değil, orada değil.
Oradaydı.
Orada.
Oradaydı. Bak şimdi gelecek. Bak geliyor bak.
Tamam.
İ, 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 i. Aa.
<laughs>
İ, i. Cheese gitmeme izin vermiyor.
Verme.
Vermeyeceğim Batu.
Muhammed sen de orada hep duruyorsun.
Ama korkuyorum ben, nasıl bakacağım?
Aa.
Muhammed sen kendini dövdüğün misin?
Ya Batu ne yapayım? Ne yapayım Batu orada? Dur şimdi çıkacağım gitsin.
Muhammed Efe korkak.
Dur şu adamı takip edeceğim.
Muhammed
Ya of, o adamı takip ettiğim için bu hep. Bak sen de böyle oynuyorsun Batu.
Aa, kaçmak için dokuz peynir bulacakmışız.
Ha ya ben bilmiyordum.
Bu peynirlerden ben bir tane bulmuştum.
Biliyorum.
Ben bunu, bu oyunu bitirmiştim. Doğru ya. Ben bu
Dibinde, peşinde, peşinde, dibinde. Batu havlıyor o.
Buraya gelemez.
Çünkü çok dar. Şimdi oradan gelecek. Buradan gelecek.
Arkadaşlar ben nereye? Oh, bir tane peynir buldum.
Alsana.
Fena değil. Ha. Buraya gir arkadaşlar.
Aa girdi.
Arkadaşlar giriyordu oraya.
Ay giriyordu. Oradan geliyor. Buradan geliyor.
Ama peynirleri bulduğumuzda ha, bizde kalıyor.
Ben bir tane buldum ki.
Hayır. Bak ikide dokuz.
Hayır ben bir tane buldum.
dokuzda iki. Ah üç.
Ben bir tane peynir buldum.
Hayır ben buldum. üç oldu.
Ben ben buldum.
dokuzda üç.
Hayır ben oynarken değil. Bu bina peynir değil mi?
Hayır dokuzda üç yaptım.
Labirent peynir. Biz şu an bir peynirin içinde olabiliriz.
dokuzda üç arkadaş.
İçinde de fare var bir peynirin. Aa, zaten. Çok ses oldu. Oradaymış zaten. Lan zaten oradaymış ya. Biz dibine gittik.
Canlar sizi çok seviyorum. Aa.
Oyuncu ailenin dediğini dedin. O kadar seviyorum ki oyuncu aileyi. Aa, Aa, do mi fa sol do. A a a a a a a.
Gelsene gelsene. Yiyorsa gel.
Cheese, cheese.
Yiyorsa gel.
Ya o kadar korkuyorsun ki şu an titriyorsun.
Lan bu arada ben ölmedim. Kendisi öldü.
Bana ne öldün? Bir hakkın kaldı.
Muhammed. Hayır Muhammed.
Ya Batu hile yapma. Orada oradan kafasını sokabiliyor.
Ama
Sadece kafasını sokabiliyor.
Muhammed bak ben buradaydım. Ben buradaydım tamam mı?
Şapkan çıkıyor işte. Or- oradan yiyor. Şapkandan yedi.
Şaka.
Bak şapkan çıkıyor.
Tamam. Bir hakkım gitti.
Şapkandan yedi.
Arkadaşlar Muhammed Efe.
Dibinde, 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 dibinde.
Muhammed ya.
He.
Senin yüzünden video bozulacak.
Videom bu. Video bulmaz.
Ablan ablan.
Ee, I believe. Şurada olsun.
Muhammed sen yatıyorsun, ben de isteyeceğim. Muhammed ama sen hani hep buraya geliyorsun.
Güvenli bölge miydi az önce? Cheese her yerde olabilir.
Birazcık peynir bul.
Peynir arıyorum zaten. Dur bir şuraya gireyim çünkü peşimde.
Onu fakeleyebilirdin.
Ya bu da insan. Ya bu oyun zor.
Canlar biz buraya gelmiştik. Ama buraya girmemiştik. Burayı Muhammed Efe yapmıştı. Canlar, canlar Muhammed Efe öldü şimdi bir arkadaşlar şu anda tam kırk beş dakikamız kaldı.
Ee, kırk bir. <laughs>
Arkadaşlar Muhammed'in şu anda donu yok.
Batu var. Aa, cheese. Cheese.
Siz inşallah seni yakalar.
Yakalar.
Muhammed bir dursana şurada tamamlayacağım. Aha aha aha. Muhammed Efe'nin göbeği şu.
Batu. Sen videoda bir değişiyorsun ha. Ama ben de arkamda sanıyordum.
Şimdi o adam ölecek.
Adam öl, adam öl, adam ölme, adam ölme. Batu Yıldız ölsün, Batu Yıldız ölsün. Biz videoda değişiyoruz ha.
Harbiden biz videoda değil.
Normalde tatlıyız, videoda acıyız. Hı? Sen de güvenli bölgedesin.
Ya ben
Adam G T A'da
G G G.
otuz üç. Ha yok. üç bin dokuz yüz yetmiş üç. Cheese, cheese. Ya oradan geliyor galiba. Cheese, cheese.
Bu adamı hep takip edersem ne olur?
Ölürsün. Aa şu yandan git. Bence.
Orayı sen de yapmıştın.
Adam burada saklanıyor. Öpeceğim. Sesini de... Oo, oo, oo. Tom ve Jerry şarkısı.
Arkadaşlar hiç arkadaşlar hiç cheese bulamıyoruz. Canlar. Bence e, yapma Muhammed Efe ya.
Cheese. Efe değil ya.
Evet Efe.
Muhammed Efe adı var. Muhammed de sadece.
Arkadaş canlar, hani siz peynirlerin nerede olduğunu yazarsanız biz daha kolay buluruz.
Bu videoda bulamazsak.
Bu videoda bulamazsak tabii.
Ama nasıl tarif edecekler?
Part iki gelecek.
Ama nasıl tarif edecekler?
Öyle arkadaşlar, siz yazar.
Bir tanesi masanın üstünde, bir tanesi masanın üstünde, bir tanesi masanın üstünde, hepsi masanın üstünde mi diyecekler?
Arkadaşlar bu Muhammed Efe çok konuşuyor. Ve şu anda
Sen de çok konuşuyorsun. Geveze.
şu anda neyi kaşıyor?
Ne?
Şu anda Muhammed
Kaşınmıyorum ki. Düzelttim seni. Aa, kafasını sokuyor bak.
Ölmedim, ölmedim. Bu kızı takip et.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum. O part iki öldü. <clears throat>
Canlar.
Ölü Batu, ölü Batu.
Canlar part ikinin gelmesini istiyorsanız
Niye kaydediyorsun?
kaydet, kaydetmedim.
Şuradan kaydediyorsun.
Canlar.
Bak kaydettin şimdi.
Hayır kaydetmedim oğlum.
Bak kaydetti.
Oh, oh.
Muhammed o fotoğrafımızı çekiyor.
Biliyorum. Aa, yukarıda siyah nokta vardı.
Ya noktanın nerede?
Sen hep güvenli bölgenin yanındasın. Aa bak. Yukarıda bir şey. Bence onu takip et o ipi. Ha, buraymış. Dokuz ip gerek. Aa, anahtar. Anahtar mı var?
Evet anahtar. Şu, aa, kırmızı anahtar. Acaba burada mı kırmızı anahtar?
Bak buradan git. Belki buradır. Buralardadır.
Canlar de başka peynirleri bulmamız lazım ama onlar için anahtar lazım.
Buralardan git.
Anahtarların nerede olduğunu yazarsanız biz çok seviniriz canlar.
O dibinde. Oradan gelecek belki de.
Kırmızı bölgeye gitti. Canlar tam otuz dakikaya on dakika.
Bu ikinci ölüşün.
Hayır birinci.
Evet, üç, ikinci.
Birinci. Arkadaşlar bu birinci mi ikinci mi?
İkinci Batu.
Birinci.
İkinci. Ya Batu ben de üç tane olacağım o zaman.
Altı sekiz. Bu arada ben bilerek öldüm.
Biliyorum.
Yani sen iki tane yap.
Niye kapandı o? Ha.
Canlar otuz dakika mı olsun bir saat mi?
Oo geliyor geliyor.
Bence otuz dakika olsun.
Zaten yoksa benim tung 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 ting ting tung sehur da oynayacağız.
Hayır on dakika var. O zaman çık.
Çıkayım mı oyundan?
Çık.
Dur öleyim. Ö ölemiyorum ki. E, e, e. Hadi çıktım.
Arkadaşlar.
Az kalsın oyundan çıkıyor.
Arkadaşlar bu Brookhaven oynayalım bence.
Belki hayır. Tung tung sehur.
Mama Brookhaven.
Sehur. Sehur.
Brookhaven.
Ayak.
Muhammed.
Ayak Heaven. Aa, aa, aa.
Brookhaven.
Brookhaven değil. Şimdi Tung Tung Sahur oynayalım. Ondan sonra Brookhaven oynarız.
Ben camdan
Aa Batu. Batu fare dansı. Na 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 na. Na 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 na. Batu aç domuzunu.
Murat bize bakıyor.
Batu bak bak. Ne? Na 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 na. Dün açtım.
Brookhaven, Brookhaven, Brookhaven.
Hayır. Tung Sahur.
Ben dışarıya çıkıyorum.
Tung Sahur. Bak kayboldu.
Osuruk yarış.
Ne? Nerede o gelişi?
Osuruk yarış. Bak. Zayıf yarışı mı? Zayıf yarış. Ha.
Ben yapamam.
E Batu tung tung sahur yok. Heh. Aa, tung tung sahur. Aa, yürümüyorum, uçuyorum resmen. Sprint, sprint, sprint. Dur bir reset atacağım.
Bunu yere atabilir miyim?
Ne?
Aşağı atabilir miyim?
Hayır. Hayır Batu, annem kızıyor.
Gitmiş Muhammed.
Ne? Hayır, onu şey yapıyoruz biz.
Ne?
Onu şey camın kapanmaması için kullanıyoruz.
Allah.
Ben kalabalığı takip edeceğim. Tung tung sahur burada mı? Aa! Tung tung sahur. Bu ne? Aa, tralala tralala korkolilo korkola. Bombardilo krokodilo. Bu e, tung tung sahur mu? Evet. Bombardilo krokodilo. Ben buradan gidiyorum. Aa. Bir. Ölülerin yanına gitmemem lazım. Ama ben gitmek istiyorum.
Bu arada Muhammed, Murat bana bakmakta. Golleri atalım.
Bana ne? Bana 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 ne? Niye yukarı çıkıyorum?
Arkadaşlar son beş dakikamız kaldı.
Niye? Senin oyunlarını on saat oynuyoruz. Batu Efendi.
Bu arada benim benimkini on dakika oynadık.
Yo.
Ay benimkini on beş, seninkini on beş. Evet benimkini on beş.
beş dakika kaldı.
beş dakika kaldı arkadaşlar. Canlar sizi çok seviyoruz.
Oradan duymazlar ki, duyar mılar? Ay.
Ölü var. Burada ölü var mı? Aa, aa. Ölü olan yerlere gitmeyeceğim. Ben korkuyorum ya.
Bu arada Muhammed, bak ben Murat'a bakmıyorum tamam.
Hı.
Muhammed benden kaçtı.
Aa, kod. Gideceğim ben buraya.
Muhammed, Muhammed ben onu barda aşağı attım.
Ne?
Ben onu aşağı attım.
Yemin et.
Gerçekten.
Ya Batu git al ya.
Alayım. Ya bak Muhammed.
Ha. Ha.
Yapıyorum.
Batu onlara pişt yap aşağı kaç. Hayır onlara pişt yap buraya gel.
Sanki anlamıyoruz.
Sanki anne.
Görünürüz, görünürüz. Pişt yapmayın.
Aa, aa. Adam gel buraya adam.
Hasan abi niye pişt yapıyorsunuz? Ben ben size bakmıyorum. Siz oynayın. Ben size bakmıyorum.
Hayır hayır.
Ben
Ne oldu?
Murat'a bakıyoruz.
Neden?
İşte kaplumbağa dedem.
Murat'a bakmıyoruz biz, camdan bakıyoruz.
Kandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Muratlar hayır.
Hayır, o bize yapıyor.
Murat da bize kışkırtıyor.
Ha, ha, ha.
Murat da bize.
Hasan abi de bize bir şeyler sallıyor.
Hasan abi orta falan çekti.
Bu ne?
Sen bakma hiç. O biraz normal değil.
O zaten aslında. O zaten hasta ya. Fly, flashlight mı?
Muhammed bak attım.
Değil.
Şaka şaka.
Flash.
Birlikte oynasanıza.
Zaten video çekiyoruz şu an. <laughs>
Arkadaşlar Muhammed Efe'nin ablası geldi de kusurumuza bakmayın.
A A A A A.
Arkadaşlar videoyu kapatmamız lazım.
A A
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
A.